Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Do Not Disturb oynayacağız. Ve bunda bir tane ayı var ve o ayıyı rahatsız edeceğiz. Hadi başlayalım. Tamam, başlıyoruz. Her neyse, bir şey olmadı. Yeniden yapıyoruz arkadaşlar. Adam bizi mi gözetliyor lan? Her neyse. Hmm. Elinde sosisli var ve de gazete var. Sosisli mi yiyecek gazete? Adam gazeteyi yedi resmen. Arkadaşlar bu ne rezillik, adam gazete yedi. O zaman bunu sinir edince gazeteyi gazeteyi yedi. Ana. Abi sen ne yaptın böyle? Arkadaşlar küçük bir reklamcık. Şimdi yeniden zile basalım. Go away mı? Ne, de, ne demek anlamıyorum. Çünkü ben İngilizce bilmiyorum. Hmm. Adam bir fincan kahve içiyor. Acaba adama ne olacak? Bir görelim. İzleyelim. Ana, adam yandı. Adam yandı. Teklemeyeceksin işte ona. Hmm, Uğur böceği. Çok tatlı bir şey. Ana! Kaçırdı. Ve şimdi onu rahatsız ettik. Evet. Koleksiyonumuza yeni bir parça geldi. Tamam. Hı. Hı. Bir şey yok ki. Yine küçük bir reklam ama neyse ki interneti kapattım ve bir daha internet reklamı gelmeyecek. Ee, ana! Adam çıplak geldi. <laughs> Galiba rahatsızlıkta. Ee, ne oldu anlamadım. Adam galiba gelmek istemedi ama gelmek yerine maketini koydu. Ya da maket. Al yine. Ha, bu reklamlı. Ana. Sen ne oldun böyle? Arkadaşlar kunduz olmuş. Hmm, yine yeter lan. Galiba adam artık uyumak istiyor. Kesin onu sokacak arkadaşlar bunu. Ana. Alı içeri geldi. Soktu.
Eee bizim işimiz bu. Artık biz kimizi öğreneceksin. Do not disturb. Abici, abisi. Bak yine aynısı olacak arkadaşlar. Tahmin etmiştim. Neyse. Şimdi. Bak yine. Adamı şimdi rahatsız edeceğiz. Hmm. Adam fes takmış. Fes takmış. Termometre oldu arkadaşlar. Hmm, saat aldık. Adam bütün eşyalarını atıp duruyor ya sinirde. Ana. Abi onu nasıl yaptın? Anam. Ah yine aynı şey olacak arkadaşlar. İzleyin izleyin ve görün. Adam yandı. <laughs> Termometre yeniden dolacak. Ya ne olur Pikachu çıksın ya. Ya neden Pikachu çıkartmıyorsunuz? Pikachu nerede ya? Ha, neyse. Of, yeter ya bu kahveci de. Anladık ya, kahve karıştırıyorsun ya. Sonra da yanıyorsun. Her yerde duman. Sonra da tek yön yanıyor. Senin bir Fanta içmen lazım abi. Adam tuvalet kağıdını attı ya. O da yani. Ana. Bu konu çok değişikmiş. Aa Pikachu. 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 Adam Pikachu oldu ya. Ee, sanki sevgili yüzüyle görüşsek. Ya ben senin düşmanınım oğlum ya.
Yeter bu kunduza. Ne kunduzmuş arkadaş. Oha. Üf ya uçsana ya. Hop. Hop. Ana. Biliyordum. Ee, bu sen. Lan neymiş bu da ya? Bak. <laughs> Birisi adamı kilitledi. Adam kilitlendi ya. Kesin camdan gireceksin. Ha, o olmadığı için kunduz yerine geldi. Ses mi taktın yine ya? Ee, ne yaptın sen? Ee, galiba bu yığını takmayı unutmuş. Arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar. Ee, Uğur böceği yine mi? Ee, stop.
Bak yine yaptık. Yine verdi bize bir eşya. Ana. Dişini kıracaksın. Kilitlenecek. Ne oldu, başka bir yere kaçayım ya. Kaçayım. Kaçayım. Kendisine yeni bir ev mi satın alacak? Anne. Pikachu. Ne yaptı? Oha. Oo, yeni aldık bir şey. Ne yaptın anlamadım. Lan yeter abi ya. Anladık rahatsız oluyorsunuz diye benim, benim de işim bu. Video çekip herkesi güldürmek. Bak yine komik şaka. Anne. Adam galiba gazeteyle rejim yapıyor. Ana. Sen de pony ne işe yarıyor ya? Lan yeter bu kilitle bende ya. Hepsi benim sayemde dolar. Hmm. Hmm.
Ana! Ana, ana. Kesin kafatasını diye. Ana. Huysuz ne yapıyorsun lan? Her neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve bye.